Benim kızım kardeşine bu kötülüğü yapmazdı. Ancak bir canavarın kızı bunu yapabilir. Sen o canavarın kızısın. Kardeşin de ispatı. Canavarın kızısın sen. Canavarın kızısın.
Tamam. Günaydın. Kalkmışsın.
Kardeşine bunu sen yaptın. Ömür boyu normal bir çocuk olamayacak. Sen buna izin vermedin Gülfem. Kardeşine bunu sen yaptın.
Abla.
Özür dilerim.
Sen neden özür diliyorsun ki? Senin suçun değil, bunların hiçbiri senin suçun değil. Bunların hepsi babamın suçu. Babamızın suçu bunların hepsi.
Özür dilerim.
Ablam. Bak, tamam. Onur aşağıda. Onur aşağıda, Onur'la konuşmanı istiyorum. O da konuşmak istiyor seninle. Senin bir doktora ihtiyacın var. Doktorla konuşmaya ihtiyacın var. Benim de senin bir doktorla konuştuğunu bilmeye ihtiyacım var abla, lütfen. Ablacığım.
İhtiyacım var.
Hayır, inat etmeyeceksin, konuş. Ne dedin? İhtiyacım var mı dedin? Ablacığım.
Hadi gel.
Hadi Gülfem. Bir kere düşür şu süngünü. Çıkar şu maskeyi suratından.
Çalışma odasına.
Ablacığım. İyileşeceğiz. Sana söz veriyorum. Ve beraber iyileşeceğiz.
Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum.
Gülfem. Konuşmanın ne kadar zor olduğunu tahmin edebiliyorum. Ama
Sus. Sus ve dinle. Olur mu? Sana hayatımın en acımasız, en karanlık, en büyük hatasını anlatacağım. Kardeşime ne yaptığımı anlatacağım. Dinle. Olur mu?
Ben annemin ve babamın küçük prensesiydim. Bu köşkün küçük ve tek prensesi. Annem ve babam sadece ve sadece bana aittiler. Ben de onlara. Sonra bir gün annemin karnı şişmeye başladı. Sanki içinde bir balon varmış gibi. Her gün biraz daha fazla şişiyordu. Biraz daha büyüyordu. Korktum. Sanki o balon bir gün patlayacaktı, anneme zarar verecekmiş gibi geliyordu. Onlar da bana korkmamamı söylediler. Çünkü annemin karnının içinde bir bebek vardı. O yüzden o karın böyle şişip büyüyordu. İnanamadım. Bana çok saçma bir açıklama gibiymiş gibi. Ay, konuşamadım. Bana çok saçma bir açıklamaymış gibi gelmişti. Annemin karnında nasıl bir bebek olabilirdi ki? Annemin tek bir bebeği vardı, o da bendim. Onun içine başka bir bebek nasıl girebilmişti ki?
O karın nasıl şiştiyse aynen sönüp inmesi gerekiyordu. Söndü. Annem de söndü. Bebek doğdu. Annem öldü. Benim için çok basitti. Bebeğin cezalandırılması gerekiyordu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.